Bu sefer beş numaralı bölüme bakacağız. Yani şu bölüme. Ama bunun içinde de şu son kısımlara bakacağız. Except for, in spite of, as well as, owing to, regardless of gibi ifadeler var burada da. Except for, hani bundan başka gibi bir anlam çıkabilir. In spite of, e rağmen biliyorsunuz. As well as, daha önce bunu konuşmuştuk. Ee, önündeki ve yani as well as'den önceki ve sonraki yapının FANBOYS'daki gibi aynı kalma olması lazım dedik. Owing to den dolayı gibi bir anlamı var. Regardless of işte maksızın maksızın gibi bir anlamı var bunun da. <clears throat> Equally important, hemen ankette açtım. Equally important is for teachers to make the speaking process visible to learners by giving the learners opportunities to focus on the knowledge and language that supports the skills needed to accomplish a task demiş, bir boşluk bırakmış. Strategies that may be needed to overcome limitations in their abilities. Şimdi buradaki yapı o kadar ilginç bir yapı ki aslında boşluktan önceki ve boşluktan sonraki yapıların arasında sanki bir kelime edersem hemen bulacaksınız. O yüzden birazcık daha süre vereyim size. Bak şimdi şurada bir fiil var, tamam mı? Sonra bu fiil the skills needed to accomplish a task ve the strategies that may be needed to overcome limitations in their abilities gibi iki paralel, yani sanki oraya ve yazsanız da olurmuş gibi geliyor düşünün, tamam mı? And skills şöyle düşünün.
Yani şöyle net görülebilir. Sanki bu that supports the skills as well as the strategies şeklinde görülebilir. Hani metinleri sadeleştirmeye çalışın demek istiyorum. Hatırlarsanız daha önceki sorulardan bir tanesinde de o bölümü komple atıp yerine it e, koymuştuk. O yüzden de sorunun buradaki doğru cevabı as well as olacaktır.